Fabrizio da mı girdi? Of. Napoli Victor Osimhen'in Galatasaray, Galatasaray'ın bugün yaptığı teklifi reddetmiş. Galatasaray yetmiş milyon euro önermiş banka dokümanlarıyla beraber ödeme garantisi. <laughs> Napoli başkanı demiş ki yetmiş beş verin. Oğlum beş altı milyon euro için bu transfer yatarsa çok gülerim ya. <laughs> Yokuşa sürüyor ya. Öz başkanımdır o benim. Vallahi billahi öz başkanımdır o benim. Tamamen kıllık ya. Oğlum yetmiş beş milyon euroluk ticarette beş milyon euro indirilir ya. Ulan buna, bu adamın vallahi billahi bu Osimhen transferini yatırırsa Yoğurtçu Parkı'na falan heykelini dikmek lazım. Ali Koç'tan büyük Fenerli ama ne diyorum ya. Adam gerçekten şu transfer sürecinde Ali Koç'tan büyük katkı sağladı kulübe ya. Abi bir şey söyleyeceğim. Osimhen de gelmesin. Abi çok adaletsiz oluyor ya. İla oyunun bug'ı amına koyayım. Öyle bir saçmalık var mı ya? Gelmesin abi. Gelmesin.